Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, İkizler Burcu'na da çekiyorum. Sevgili ikizlerin şansına neyse. Bütün hepinize abone olan arkadaşlarıma veya olmayanlara çok çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma, beni izleyen, bütün sevgili arkadaşlarıma Azerbaycan'a, Avusturya'ma, Almanya'ma, Belçika'ya, Türkiye'me çok çok teşekkür ederim. Kırgızistan'a, Türkmenistan'a, Bulgaristan'a, bütün Türklerimize çok çok teşekkür ediyorum. Belçika'ya da teşekkür ediyorum. Türkiye'me de bütün hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Neyse İkizler Burcu'nun şansına sevgili İkizler Burcu'nun şansına sevgili izleyicilerim. Kahve falı açılım yapacağım. Neyse şansına tutabilirsiniz. Kahve falı açılım yapacağım. Sevgili ikizlerim için yapıyorum. Neyse şansınız tutabilirsiniz. Neyse şansınız geleceğin veya da neyse tutabilirsiniz. Beni izleyen İkizler Burcu'nun için şansına. Neyse şansınıza. Neyse şansın tutabilirsiniz. Beni izleyen İkizler Burcu problemler varmış. Ağır ağır olsa da gidiyor arkadaşlar. Biraz bekliyor. Bütün problemlerin noktaları koydum ağır ağır olsa da çok güzel. Mükemmel geldi. Mucize geldi sana da arkadaşlar. Aa, çok güzel geldi. Bakar mısınız sevgili izleyicim? İkizler Burcu'm çok güzel geldi. Mutluluk geldi. Güzel geldi. Sevgili İkizler Burcu'm mükemmel mucize geldi. Sen kendinden söz ettirmeye başladın sevgili İkizler Burcu. Mesela bütün ne dilediysen ağır ağır olsa da koydun. Çok güzel, mükemmel. Yani gökyüzüne, mesela gökyüzüne çıkmış gibi oldun. Bütün ne dilediysen oldu. Ağır ağır olsa da çok güzel. Evlilikte problemler olan noktayı koydun bir. İki, iş yerinde kariyerinde problemler vardı, onların noktayı koydun. Hedefin çok güzel, hedeflerin çok güzel. Veya sınava girenler, sınava girip de kazanamayanlar İkizler Burcu şu aralar girerse mükemmel. Öğrenci olanlar, mesela mimar olabilir, mühendis olabilir, doktor olabilir, bankacı olabilir. Sivri zeka çünkü. Çok akıllıdır İkizler Burcu, mükemmeldir. Başarı geldi, senin de bütün dilediğin oldu. Ama akrabandan amcan olur, deden olur. Mesela öyle şeylerden bir acı haber almış olabilirsin. İkizler Burcu problemlere ama önceden almış olabilirsin. Problemler altta çünkü. Biraz ona çok üzülmüşsün. İkizler Burcu. Sana negatif eden biri var. Negatif devam ediyor evde. Bir kadın yani devamlı problem yapıyor. Negatifi de nasıl yapabilirsin sevgili ikizlerim?
Mesela sirkeli suyla silebilirsiniz. Tuz atıp sirkeyle. Niyet edin sevgili izleyicilerim. Sevgili ikizlerim mükemmel oldu. Kalbi boş olanla aniden ruh ikizini bulabilirsin. Çok güzel geldi. Mucize geldi. Bir de para akışın çok güzel. Para durumun çok güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Paran bu kadar çok güzel, mükemmel. Bir de bunu tutayım sevgili ikizlerim. Neyse şansınız. Neyse şansınız. Ay, çok güzel geldi. 1, 2, 3 yerden para geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Mucize olacak çünkü 1, 1, 1, 2 tane para mükemmel geliyor. Birazı küçük normal. Müjdeler var çok güzel. Kapında bir müjde var çok güzel. Hemen hızına gelecek bir müjde var çok mükemmel. Seni beklediğin gibi hayatı olmaya başladı sevgili ikizlerim. Gözlerinize dikkat edin biraz. Çok güzel. Ama sağlık durumun da güzel oldu. Problemleri bütün noktayı koydun. Problemlerin hepsini de bitirdin sevgili İkizler Burcu. İşe kariyere başlayabilirsin. Mükemmel geldi. Bir de kart atım ağır noktalar versin sevgili ikizlerim. Sevgili ikizlerimin şansına ağır noktalar neyse onu versin sevgili ikizlerim. Ay çok güzel geldi. Koç burcundan sevgili olabilir İkizler burcu. Çok güzel evlilik, nişan olabilir. Mucize geldi sana da. Beklemediğin hayatı geldi. Evlenemeyeceğin diyen, mesela ben evlilik istemem diyenler. Şimdi şu aralar evlilik geldi. Mucize geldi. Bakar mısınız arkadaşlar? Evlilik geldi. Mükemmel. Mucize geldi sana da. Bütün senin de dilediğin vardı. Bütün hedeflerine ulaştın. Bir mucize mükemmel geldi. Bir daha tutayım. Çok güzel verdi. Para kartı geldi arkadaşlar. Paran mükemmel olacak. Beklemediğin kadar paran gelecek. Yani ummadığın kadar. Çok güzel mucize geldi size de. Hoşça kalın sevgili ikizlerim. Bütün dilediğiniz olsun inşallah. Çok güzel kartlar verdi.